Alo? Evet efendim,
Bir oda rica ediyorum.
Hay hay efendim.
yeriniz ayrılmıştır.
Bir dakika.
Rica ederim, güle güle.
İmzalayın şunu. Bellboy.
E, şuraya lütfen.
üç yüz on beş. Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Evet.
Buyurun efendim, Fransız Hastanesi.
Babamı istiyorum.
Kim babanız?
Haldun Bey, gözleri ameliyat oldu.
Bir dakika ayrılmayın lütfen.
Efendim.
Baba, babacığım.
Efendim, ne var oğlum?
Çok korkuyorum baba.
Korkuyor musun? Neden korkuyorsun?
Fırtına var baba. Babacığım, odamda yatamıyorum.
Harun, oğlum ne oluyorsun?
Ne olur gel babacığım, gel.
Gamze ablan nerede Harun? Uyandır onu.
Yok o baba, gitti. Kimse yok. Yapayalnızım evde.
Nereye gider Gamze? Nasıl yalnız bırakır seni? Harun, Harun, nereye gitti Gamze?
Kovdum onu. Gitmeseydi öldürecektim kendimi.
Harun neler söylüyorsun? Neden kovdun Gamze'yi? Nasıl öldürür müsün kendini? Delirtmek istiyorsun beni!
O beni delirtti. Ben senin annenim dedi. Annem öldü benim. Annem yok benim. Yalan söyledi bana.
Allah annemi aldı. Bu kadın da seni alacak elimden baba. Ayıracak bizi baba, bırakma beni. Benim senden başka kimsem yok. Ne olur gel baba. Gel babacığım. Babacığım, korkuyorum.
Alo! Alo Harun! Cevap ver bana! Alo!
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Oğlum, eve gitmem lazım. Açın şu sargıları!
Doktoru çağır. Biraz bekleyin efendim, doktor bey gelsin.
Santrala haber verin. Fahrettin Bey'e telefon etsinler, gazinoya! Onlarda var numarası. Çağırsınlar buraya Fahrettin'i, hemen!
Ne yaptınız Haldun Bey?
Görüyorum. Görüyorum doktor.
Bir hat rica ediyorum.
Baş üstüne.
Kafam karma karışık oldu Haldun. Gözlerinin açıldığına mı sevineyim, Gamze'nin yaptığına mı üzüleyim? Nasıl bırakıp gider gece vakti çocuğu?
Harun kovmuş onu.
Kovmuş mu, neden?
Ben senin annenim demiş Harun'a.
E nasıl der?
Harun da onun için kovmuş. Bu kadın seni elimden alacak diye ağlıyordu telefonda.
Yani seninle evlenmeyi aklına koymuş da Harun'u mu alıştırmaya çalışıyormuş?
Akla o geliyor değil mi?
Başka ne olabilir?
Senin kadar ben de şaşkınım. Bir şey daha olabilir. Eğer öyleyse korkunç bir canavar bu kadın.
Karın mı yani?
Evet.
Buyurun efendim, Fransız Hastanesi.
Haldun Bey'le görüşmek istiyordum.
Haldun Bey hastaneden çıktılar efendim.
Nasıl olur? Kim götürdü kendisini?
Fahrettin Bey. Hayır, Haldun Bey'in gözleri açıldı, görüyor.
Görüyor mu?
Evet efendim, görüyor.
Harun? Harun oğlum! Meraktan öldürdün beni.
Ah, babacığım.
Oğlum, yavrum benim.
Babacığım.
Neden kapattın telefonu Harun?
Ben kapatmadım baba, düştü.
Bastonun nerede senin? Baba, sen görüyorsun, görüyorsun.
Evet yavrum, görüyorum artık. Anlat bana şimdi Harun, ne oldu? Telefonda söylediklerini açıkla. Ne dedi sana Gamze?
O mu? Karın mı?
Evet, o alçak. Şüphelenmiştim zaten. Nasıl da uyuttu hepimizi.
Vay namussuz.
Alo, buyurun.
Harun, yavrum, benim. Bana babanı verir misin?
İstemiyorum seni, istemiyorum. Nefret ediyorum senden, yalancı! O yalancı kadın gene.
Nasıl farkına varmadım? Nasıl aldattı bizi? Ben Haldun, buyurun.
Haldun, ben yalancı değilim. Ölmek üzere olan bir insan yalan söylemez. Bir iki saat sonra her şey bitmiş olacak. Son saatlerimi yaşıyorum Haldun. Bir idam mahkumuna bile son sözlerinin ne olduğu sorulur. Söylemesine izin verilir. Senden son arzum bu.
Doğru mu söylüyor acaba?
Bilmem. Olabilir.
Dinleme onu baba, yalan söylüyor.
Bu bir vazife Harun. Eğer doğruysa ömrümüz boyunca vicdan azabı çekeriz.
Sana her şeyi baştan anlatacağım.